Aa, şey, boncuk Ayşe var.
Hı. İstiyor musun?
Alayım. Yarım kilo.
İki kere aldın, yarım kilo alayım.
Tabii çünkü şey, sen yoksun, bana bir kilo çok yiyemem.
O zaman ver onu, kendin seç.
Tamam çok.
Çünkü ben onu hiç anlamıyorum. Hah. Al şu poşet.
Bu çalı, o boncuk.
Ha. 25 lira.
Ama şey ya, hep benekli.
Benekli işte, görüyorsun.
Şey, o tarafa geçip seçmek lazım. Hayır, şundan istedim ben ama çok benekli.
Geç o zaman o tarafa.
Ha, geçti, seçtirecek mi?
Tamam. Geçtirir. Şuraya.
Hani iki tane ayrı bir verdiydim ya.
Ha?
Hangisini beğendin? O iki tane hani bir tane o hangisini beğendin?
Ha, onu yedim ben. Fark etmedi, aynı ya.
Fark etmez ama işte birini dedim ya, birinde horoz var, birinde koku orayı değiştirebilir.
Ha, yok, gelmedi bana.
Evet.
Ne?
Bu aldınız.
Yumurta varmış.
Bu aldınız hani 10 tane alan, iki tane de ayrıyetten aldınız ya.
Ha.
Bu ikisini aldınız.
Evet, biliyorum, hatırladım.
Biraz
Bunlar Girit tarzı olanı aroması yüksek olur.
evet, güzel oluyor.
Ha, mis gibi yaparsın, al o kadar yeter.
Dereotu ver bari.
Dereotu alıp gelivereyim.
Ha. Abla bana yarım kilo biber versene.
Ne biberi?
Ya da bir kilo şu kıl bir tatlı değil mi?
Bu acıdır.
Tatlı mı? Yok yok.